Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Light Sasuke. Bugün sizlerle beraber yeni bir video ile daha karşınızdayım. Arkadaşlar uzun zamandır yokum, bir beş gün altı gündür yokum. Ya özledim cidden ya video çekmeyi. Okula okula gidiyorduk işte, antrenmanlara yazılmaya, futbol antrenmanlarına falan yazılmaya çalışıyorum. O yüzden yoktum arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Spider-Man iki bin doksan dokuz olan bir mod pack var arkadaşlar da. Time set day. Şunu şöyle yapalım. Ee, Flash var arkadaşlar, Ateş Adam var. Şunun tam oldu olarak ne olduğunu çözebilmiş değilim. Kırmızı Fener de var. Hepsini şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bunları arkamdakileri sona saklayacağım. Buradan başlayacağım. Ateş Adam'dan başlayalım mesela. Ee, arkadaşlar Flame On diyor, V'ye basıyoruz. Uçuşu benim çok hoşuma gitti bakın. Uçuşu güzel. Şöyle hani hem arkasında ateş bırakıyor hem şey <coughs> şey tarzından güzel uçuyor. Fly'ım kapattığımızda böyle oluyor. C aim var arkadaşlar. Aim'i de şöyle ateş sıkmaya yarıyor. Şöyle ama tekte zıpladığımızda olmuyor. Bir yerden düşmen gerekiyor sanırım onun için. Seni koyalım. Flash gelsin. Flash'ın arkadaşlar speed'i çok güzel. Baksanıza ona çıkmış. Yani ben bunu var ya aman dokuz dokuz da ona çıkartmalarını isterdim. Sebebi de şu. Zamanı yavaşlatsam çünkü anlamıyoruz ne kadar hızlı olduğumuzu. Bakın. Hızı arkadaşlar dört yüz ellide kalıyor. Yani on olsaydı böyle beş yüze kadar çıkaydı cidden çok iyi olurdu. Şöyle hızını zamanı kapatıyorum, zaman kastı. Vallahi bilgisi e, tavuk yumurtlattı. <laughs> Tavuğu yumurtlattı. Yani bunun böyle yıldırım atma tarzında şeyleri yok ama cidden çok hızlı arkadaşlar. Fazlasıyla hızlı hatta. Sen gel bakayım. Arkadaşlar C'si böyle Doctor Strange gibi vuruyor, kalkan yapıyor. Kılıç yapıyor bir de. Durun. Klasik. Köy yazıyoruz. Köylümüzü alıyoruz. A D A D A S W A D W S S D S A yapamadım. Neyse bunlar kayboldu şimdi. Arkadaşlar <clears throat> teleport özelliğimiz var. Şöyle güzel bir teleport ediyor. Yani e, arkasından çıkan animasyonlar falan cidden çok güzel gözüküyorlar. Öyle. Bunu da yerine G'ye bastığımızda arkadaşlar Flame Breath var. Elleri ateş oluyor bakın. Flame diyor. Böyle atıyor. Uçuyor artı olarak bu bir de şöyle. Yani karakter güçlü gibi. Yani kullanışlı da. Kullanışlı. Ben kullanırım yani. Gelelim buna. G transformasyon diyoruz arkadaşlar. Bakın yüzüğü tuttuğumuzda şöyle belli oluyor. C kalkan. Enerji şeyi. İp. F'si ne lan? Yani F'si gözlerinden lazer atıyor.
Uçuyoruz arkadaşlar şöyle. Etrafımız kırmızı falan oluyor. Uçarken de şöyle oy güzel, bak bak bak, bu özelliği sevdim. Uçarken de şey atabilir. Dönüşümü de böyle. Geldik Spider-Man iki bin doksan dokuz. Bunun pek bir özelliği yok. Yani Spider-Man iki bin doksan dokuz sadece. Ee, kılıç aman bıçak çıkartıyor bakın arkadaşlar. Ee, artı olarak şöyle göstereyim. Atmayı açalım. Biraz havalanalım şöyle. Gördünüz mü? Shift'e basıp tekrar kapatıyoruz. Abi bunda sevmediğim tek yanı söylüyorum arkadaşlar size. Lan oğlum bir açılma lan. Bakın e, böyle hani A atarken aniden açılabiliyor artı olarak. Bakın gördünüz mü? Space'e basılı tuttum mu açılıyor direkt. Artı olarak B'yi kapatmamız gerekiyor yani. O benim çok çok şey oldu yani. Beni orada şey oldum bir. Orada bir sıkıntı çıkabilir diye düşündüm. Bakın mesela şu anda açmak istemediğim halde açıldı kendi kendine. Hazır açılmışken gidelim biz de de. Ha. Şöyle bakayım. Maske açıp kapama var mı? Maske açıp kapama yok. Nerede bu? Heh. Koyduk. Gel bakayım. Bunun bayağı vardı. Spider Sense'si bile var arkadaşlar. <clears throat> Bakın. Bok gibi yazdım. Game mode sıfır mıydı la? Heh, sıfır. Ben köylü mü çağırdım çit? Bakın şöyle şey de var bunun. Zıpladığımızda bununki bayağı yüksek. E yüksek dedim ya az önce. Sen niye beni? Oha. Sesi duydunuz mu? Neyse, ee, bir dakika. Şeyi kapatalım. S- Spider sen... Aa, olmuyor lan. Bir şey deneyeyim dedim de.
Kardeş sen bize mi bulaşıyorsun la? Bak gördün mü, böyle ölürsün la. <laughs> Atamadım da lan onu. Ee, hangisini atalım, bunu değil. Yerinde dur be. Yerinde dur be. Yerinde, yerinde. Çok iyi ya. Vallahi arkadaşlar ben. Yani cidden ben bunu çok seviyorum. Del e, oğlum ben bunun tuşunu atamayı falan mı unuttum lan? Yo, en en tamam. End'e basıyorum. Demek ki maske açıp kapama yokmuş. <clears throat> Arkadaşlar bu mod da çok güzel ama yani tavsiye ederim. Arada varlar oluyor. Çaktırmayın onları siz. Oo bak bunda neyse. Şöyle game moda geçelim. Game mode. Aha yazamıyorum. Mod bir. Tamam. Ha bu arada arkadaşlar bakın mesela böyle ya. Yere tam inmeden, ayaklarınız yere değmeden bu arkadaki kolları kapatamıyorsunuz. Öyle de bir özellik eklemişler. Ha. Şimdi arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Her zaman unutuyorum lan şunu. Durun başka bir karakterle yapalım. Heh. Tamamdır. Shazam gel bakayım koçum sen. Beyler umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.